Ya. Hepinize merhaba. Saat sekiz on, demin bronz videolarını çektim. Yavaş yavaş göndereceğim gün içinde. Astrofizikçi bir tane e, adam var. Kendisi benim de mezun olduğum Harvard Üniversitesi'nde e, Profesör Loeb. Bu adam Avi Loeb iki bin on dört yılında dünyaya e, Pasifik Okyanusu'na bir şey düşüyor, bir meteor düşüyor falan. Ve geçtiğimiz hafta A B D Uzay Komutanlığı e, U S S C raporunda cismin başka bir yıldız sisteminden olduğunu doğruluyor. E, Papua Yeni Gine yakınlarına e, düşüyor, Manus Adası yakınlarına bu cisim. Ve kendisi e, bu cisimle alakalı olarak daha önce de iki bin on yedi yılında Oumuamua vardı ya hani, e, onun e, onun, onun da e, işte e, uzaylılar tarafından yapıldığını falan iddia etmiş. Şimdi bunun da uzaylılar tarafından yapılan bir cisim olduğunu iddia edip bölgede araştırma falan yapılsın diyor. E, böyle cesur iddialarda falan bulunuyor. Yıldızlar arası bir meteor keşfimiz yeni bir araştırma sınırını müjdeliyor falan demiş. Ee, onun dışında işte adamın tipini göstereyim size. Abimiz bu. Ne diyorsun sen ya falan demişler. Adamın iddia ettiği bir şey var. Hayalim dünya dışında üretilmiş işlevsel bir ekipman parçasındaki bazı düğmelere basmak falan diye. Şimdi söylediği şey şu. Ee, bir mağara adamı diyor cep telefonu gö- görseydi ne olurdu? Yani bizim yaptığımız telefonu, şu tableti şu anda bizim e, mağara adamına gösterseydik e, ne düşünürdü? Parlak parlak olduğunu görünce hayatı boyunca kayalar görüyor. Hepsi böyle kayalar. Parlak parlak değil. Fakat bir tanesi parlak parlak. E, cep telefonunu e, parlak ışık çıkaran bir kaya olarak düşünebilirdi. Tıpkı bizim de Oumuamua'yı bir kaya olarak veya işte o iki bin on dörtte düşen e, Pasifik Okyanusu'na bakın, burada görüntüsü var. Düşme anının görüntüsü var. Bakın size göstereyim şöyle. Bakın o an gerçek fotoğraf. Şöyle bakın. Düşüşünün fotoğrafı var. Bölgede yetkililer çekmişler. İlginç yani. Böyle ilginç bir haber. Falan filan. Inter Milan. <laughs>